Herkese merhabalar. Bugün kifoz yani kamburlukla ilgili bir egzersiz videosu paylaşacağız. Kifozdaki en büyük sıkıntı sırt omurlarının hareketliliğinin azalmasından kaynaklı öne doğru çok fazla açılaşması. Bunun için önce sırt omurlarını biraz hareketlendirici egzersizlerle başlayacağız. Sonrasında bir kuvvetlendirme egzersizi ve en son germe egzersizleriyle bitireceğiz. Bunun için bir sandalyeden yardım almanız gerekiyor ya da sandalyeye oturup masada da yapabilirsiniz. Sadece masanın boyu önemli. Dizlerinizin üzerinde dirsekleriniz sandalyeye doğru yerleşecek şekilde önce dirseklerinizi yerleştirin. Buradan dizlerinizin pozisyonunu biraz daha geriye doğru alabilirsiniz. Şimdi buradaki önemli nokta sırt omurlarını hareketlendireceğimiz için belin hareket etmemesi gerekiyor. Yani siz bu egzersizi yaparken eğer ki çok fazla belden giderseniz zaten sırt omurlarınızın hareketi az, hareketlemeyi hiç yapmamış olacaksınız. O yüzden dirsekleri yerleştirdiğinizde elleriniz önde kalabilir. Dizlerden geriye doğru gittiğinizde kuyruk sokumunu küçük içeriye doğru alın ki bel pozisyonunu koruyarak hareketi yapabilirsiniz ve bu pozisyonu korumaya devam etmeniz gerekiyor. Nefes al. Verdiğin nefesle bel pozisyonunu koruyarak başını omuzlarının arasından yere doğru ağırlaştırdığında sırtının açıldığını hisset. Yeniden aldığın nefesinle yukarıya. Verdiğin nefesle geriye. Hareketi hissetmeye çalışın sırtınızda. Nefes alışverişinizle 10 tekrar, belki 15 tekrar bile yapabilirsiniz. Sırtta hareketi hissetmeye çalışın. Bel pozisyonunu korumaya devam edin. Belinizdeki çukuru artırmadan omurganın esnekliğini ve hareketini hissetmeye çalışın. Bunu yaptıktan sonra emekleme pozisyonuna doğru geliyorum. Bir havlu ya da bez yardımıyla parkede olmanızı tavsiye ediyorum çünkü eli kaydıracağız. Havluyu ya da bezi parkeye yerleştiriyorsunuz. Bir elini avuç içi yukarıya doğru gösterecek şekilde havlunun üzerine yerleştir. Diğer elin omuz başından biraz daha önde kalsın, harekete bir alan açsın. Buradan nefes aldım. Nefes verirken yerdeki elimi, dirseğimi bükerek diğer elimde havluyu ileriye doğru itip sırttan bir çevrilme hareketi yapıyoruz. Yavaşça aldığın nefesine tekrar yüksel. Verdiğin nefesle diğer tarafa. Bunu da iki taraf için 10 kez tekrar edeceğiz.
Sırttan çevrildiğini hisset. Hatta sanki uzayan elinle seni biri çekiyor. Sırtından daha da çevrilebildiğini hisset. Yavaşça yeniden yüksel. 10 tekrar bu tarafı yaptıktan ve diğer tarafı da 10 tekrar yaptıktan sonra bir kerelik eller ileride bir uzunca esnemeyi başını serbest bırakarak yap. Sırtın geriye doğru açılsın bir kere daha. Ve buradan havlunu rulo yaparak başının altına, alnının altına yerleştirecek şekilde yüz üstüne doğru yerleşeceğiz. Burada önemli olan başın pozisyonu. Çünkü sırtın yuvarlandıkça öne, başın iyice içeriye doğru ineceği için burada başı birazcık yükseltip sırtla aynı hizaya getirmek istiyoruz. Ellerin başının altında kalsın. Bacaklarını ileriye doğru uzat ve yine belin pozisyonunu koruyarak hareketi yapacağız. O yüzden kuyruk sokumunu çok küçük ayakların arasına doğru uzattığında belin pozisyonunu koru. Ve buradan nefes al. Verdiğin nefesinle yüksel. Kollarını iki yana doğru çek ve pozisyonunu koru burada. Hiç bozmadan elinle yerin mesafesini ileriye doğru uza. Tekrar çek ve yine ellerin başının altına yerleşsin. Nefes ver. Nefes al, uza. Nefes ver. Nefes alırken yap. Verdiğin nefesinle yüksel. Kolların iki yana. Yeniden uza kollarını. Yeniden iki yana çek. Pozisyonunu korumaya devam et ve serbest bırak. Bunu da 10 tekrar yapıyorum. Yukarı kalktığımda artık sırtın pozisyonu yukarıda kalmaya devam ediyor. Yere düşürmek yok. 10 tekrar. Bunu yaptıktan sonra ileri uza. Kolların iki yana. Başının altına yerleştirdiğin yerde serbest bırak. Burada belini belki kaçırmış olabilirsin. Belini rahatlatmak için ellerinle kendini yükseltip geriye. Çocuk pozisyonuna doğru çok gelmeyeceğiz. Çünkü o seni daha da kamburlaştıracak. Ellerin ileriye doğru uza. Kalçanı topukların üzerine iyice bırak. Belin aşağıya doğru ağırlaşsın. Kollarını uzadığında başın tepesinden ileri uzamaya devam et. Belini rahatlat.
Ve yavaşça yükselebilirsiniz. Esneme egzersizine geçeceğiz. Kifoz yani kamburlukta etkilenen diğer bir bölge omuz bölgesi. Onlar da öne doğru yuvarlanıyorlar bu kamburlukla beraber. O yüzden kifozda önemli olan bir diğer egzersizi göstereceğim. Omuzlarla beraber açılma. Bunun için bir köşeye ihtiyacınız var. Evde bulabileceğiniz bir köşede dirsekler ve eller duvara yerleşecek şekilde. Burada omuzların çok yukarısına kaçırmıyorum dirsekleri. Çok yukarıda değil. Omuz hizasında. Belki biraz daha aşağısında olabilir. Omuz problemi varsa çekenler çok zorlamasınlar. Dirseklerim omuz hizasında ya da aşağıda. Avuç içleri de yerleştiğinde buradan yine belin pozisyonunu koruyarak belden gitmemek için yine küçükçe kuyruk sokumunu aşağı ayaklara doğru alıp bütün bedenle beraber ön esneme yapacağız. Ayaklar geride. İleriye doğru omuzlarımdan esniyorum. Ve tekrar geriye doğru geliyorum. Nefesini vererek öne esneyebilirsin. Ve tekrar geriye doğru gelebiliriz. Burada gittiğin yerde belki bir 5 saniye, 10 saniye bekleyebilirsiniz. Kaslarınız bu bekleme süresince birazcık uyum sağlasın diye, birazcık bu omuz kuşağının ön yüzündeki kaslar gevşesin diye bir 5-10 saniye kadar bekleyip sonra tekrar geri gelebilirsiniz. Bunu da 10 tekrar, belki biraz daha ilerleyen zamanda 15 tekrara çıkarabilirsiniz. Kifoz için olan egzersizlerimiz de bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.